Kanalımızdan herkese merhaba. Yeni çıkardığımız yine tütün doldurma makineleri için bir kontrol kartı. Özelliklerini önce anlatacağım. Daha sonra tanıtımını tek tek çalışma özelliklerine değineceğiz. Öncelikle kontrol kartımızda motorun hız ayarını yapabiliyorsunuz. Kaşık motorun hız ayarını. İsterseniz otomatik reset kullanıyorsunuz. Yani makine sıkıştığı zaman kendi otomatikmen algılıyor ve kendini geri çekiyor. Burada tutucu var. Genelde bazı makinalarda şöyle bobinli bir tutucu kullanıyorlar. Bunun için de alta bir switch koyuyorlar. Artık switch koymaya gerek yok. Otomatikman bırakma zamanını kart üstünden ayarlayabileceksiniz. Aynı zamanda ikinci vuruş yapıp düşürme ayarı var bunda. Yani filtre ucundan düşürme ayarı. Bir özellik daha, titreşimin zaman ayarını ayarlayabiliyor olacağız. Şimdi makinemizi önce bir normal olarak çalıştıralım. Çalıştırmadan önce bir de kontrol kartımız bizim aynı zamanda sensörleri desteklemektedir. İsterseniz start'a lazer sensör, geri ve dura da yine sensör bağlayabilirsiniz. Şimdi normal startımız bu şekilde aldı. Çalıştı. Şu motoru titreşim motoru olarak düşünebilirsiniz. Şu anda bu şekilde çalışmasında herhangi bir sorun yok. Öncelikli olarak otomatik reset ayarını birlikte inceleyelim. Şimdi otomatik resetin önemi şundan kaynaklı. Bu ürünümüzde röle kullanılmakta, motorun kontrolünü röleler yapmakta. Bu ürünümüzde MOSFET'li sürücümüz yapmakta. MOSFET'li sürücülerin şöyle bir güzelliği var. Kesinlikle bunda böyle röle gibi bir ömür biçemezsiniz. İstediğiniz kadar yıllarca kullanabilirsiniz siz bunu. Bunun gibi aç kapa ömrü olmadığı için iki farklı modeli bulunacak. Fiyatı da iki farklı model olacak. Birincisi MOSFET'li model. Bakın şu ortadaki röleler yok. İkincisi röleli model olarak iki tane model olacaktır. Fiyatları da ona göre değişecek. Şimdi otomatik resetin röleler için özellikle önemini anlayacaksınız. Ve amatör kullanıcılar için kesinlikle. Şimdi siz buraya tütün doldurdunuz. Bizim tütünümüz yok. Şuraya sıkıştırmak için poşet kullanıyorum. Şimdi bunu dışarı çıkaramayacak, sıkışacak ve ya sizin tarafınızdan resetlenmesi lazım ya da otomatikman reset atacak. Bakın startı bastım. Yapamadı, kendini geri çekti otomatikman. Bakın ben bir şey yapmıyorum. Start'a bastım. Sıkıştığını anladı. Makine kendini geri çekti ve durdu. Bu fazlasıyla önemli bir özellik. Niye? Rölenin sıkışık kalarak rölenin ömrünü öldürmesine engel oluyorsunuz. Kullanıcılar bilmiyor bunun ne olduğunu. Makine acaba neden durdu diyor. Rölelerin ömrü gidiyor, motorun ömrü gidiyor, ısınıyor. Siz bu sıkışma miktarını daha da azaltabilir buradan. Bakın şurada ayarı var. Ben diğer karttan göstereyim.
Şimdi bakın şurada otomatik reset yazıyor. Otomatik reset ayarını buradan zorlanma miktarını sola doğru azaltır, sağa doğru arttırabilirsiniz. Bu şekilde otomatik reset ayarı yapılmakta. Şu şekilde tutalım. Şu anda otomatik reset ayarımızın zamanı ayarlı. Şimdi geldik tutucu bırakma ayarına. Şimdi kontrol kartımızda burada tutucu bırakma yeri var. Bunu hassas hassas bir tornavidayla istediğimiz gibi tutucu bırakma zamanının ayarını yapabiliyorsunuz. Yani bu ne işe yarıyor? Bazı makinalarda bakın şu şekilde solenoid bobin kullanmaktalar. Bu filtreyi tutmak için kullanılıyor. Bir çalışmasına bakalım. Bakın çalıştı ve bıraktı. Şimdi baktığım zaman buradaki makineyle pek oranlı çalışmıyor. Bunun aşağı makinelerin aşağısına switch koyuyorlardı. Artık bu switchler de ortadan kalkacak. Ben buradan bırakma zamanını, yani start'a bastıktan sonra ne kadar süre sonra bırakacağını buradan ayarlayabiliyorum. Şu anda bunu nokta nokta milim milim ayarlayabilirim. Çünkü siz bayağı bir hassas yapacaksınız. Buradan mesafesini ne zaman bırakacağını istediğim gibi değiştirebiliyorum. Bakın şu an biraz daha yaklaştı. Diyelim ki çok mu oldu? Şöyle bakalım. Yok, şu anda iyi gibi. Yani siz bakarsınız bunu makinenizin ayarını yaparken bakın daha da arttırdım. Çok daha sonra bırakacak. Buradan ne zaman bırakacağını rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi bundan sonraki özelliğimize geliyoruz. Bu da düşürme ayarı. Çok önemli bir özellik yine. Aynı bunda bakın bunda özellikle kara şimşek gibi makinalarda artık switchlerin aşağıdan bükülmesi olayı bitecek. Burada direkt tutucuyu bağlayacağınız yer var. Tekrardan bakın şöyle farkı anlamanız için şuradakini kısayım. İyice kısıyorum şu an. Motorun hızı diyelim çok hızlı. Motorun hızına göre değişir tabii ki bu bırakma ayarı. Çok hızlı ise daha farklı ayar olacak. Şu anda motor yavaş bir motor. Bakın iyice kıstım. Gördünüz mü? Hemen bırakıyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi geldik düşürme ayarına. Şimdi otomatik makinelerin belası olan makaronun uçta takılı kalma özelliğini artık takılı kalma sorununu daha doğrusu artık çözüyoruz. Bakın şurada düşürme yazıyor. Buradan makinenizin ne kadar düşürme mesafesini yapacağını buradan rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi makine üstünde izah edeyim size bunu.
Bakın start yaptım. Şu anda ikinci vuruşu yapmıyor düşürmeyi. Ben buradan bir miktar düşürmeyi öncelikle açıyorum. Benim amacım bıçağın tekrardan açılmadan ikinci vuruşunu sağlamak. Makinenin hızına göre buradaki ayar değişmekte. Şu anda bastım startı. Yapmadı. Biraz daha açıyorum şu anda. Biraz daha açtım. Evet, bakın şu anda ikinci vuruşu yaptı. Kaşığın, baktım kaşık iyice içeri girmemiş burada. Ben bunu birazcık kısıyorum şu anda. Kaşığın içeri girmesini sağlayacağım. Pardon, açmam lazım. Ters oldu. Bakın şu anda kaşık içeri giriyor. Benim için şu anda uygun bir ayardır. Neden? Bıçak hem açılmıyor, içine tekrardan tütün girmiyor. Hem de kaşık iyice içine giriyor ve dolumunu yapıyor. Bakın ben motorun hızını arttırayım. Arttırınca buradaki mesafe de değişecek. Şu anda motorun hızını arttırdım. Çok farklı şekilde oluyor. <laughs> Benim en iyisi hızını kısayım şu anda videoyu çekerken. Çok fazla bir hıza ihtiyacım yok şu an. Tamam, ben hızını kıstım. Şu an tanıtım için bu hızı bizim için kafidir. Bu özelliği de artık anladıysak önemli bir özellik. Tekrarlıyorum. Otomatik makinalarda ucunda burada düşme sorunu oluyor. Tekrardan arkadan bir makaron geldiğinde üst üste biniyor ve sistemi durdurmak zorunda kalıyorsunuz. Bu özellik sayesinde hem içindeki atık tütünü temizleyeceksiniz hem de ucunda kalan makaronun düşmesini sağlayacaksınız. Şimdi geliyoruz titreşim zaman ayarı özelliğine. Kartın üzerinde titreşim zaman ayarı yazıyor. Bakın bunun bulunduğu yere bir tane potansiyometre gönderiyoruz yanında. Bu potansiyometreyi siz kablolarla lehimleyerek istediğiniz mesafeye uzatabilirsiniz. Şu anda en kısıkta. Elime de titreşim motorunu alayım. Şu anda en kısık sürede çalışacak. Bakın hemen durdu. Süreyi arttırıyorum. Daha uzun miktar çalışacak. Süreyi daha da arttırdım. Şimdi daha bir uzun süre çalışacak titreşim motoru. Süreyi daha da arttırıyorum. Bakın titreşim motoru çok daha uzun süre çalışıyor ve otomatikman kendiliğinden durmakta. Bu süreyi buradan istediğiniz gibi artırıp azaltabilirsiniz. Tamamen sizin dolum yapacağınız artık tecrübeye bağlı. Şimdi kartımızın diğer özelliklerinden genel olarak size bahsedeyim. Şimdi kontrol kartımızı burada ileri, geri, dur yazmakta. Bunun yanında da bir MOSFET hız ayarı yazmakta. Bu sadece MOSFET'li kartta motorun, kaşık motorun hızını buradan potansiyometre ile bir tornavida yardımıyla hızını kısıp açmanız için kullanıyorsunuz.
Bu sadece MOSFET'li kartta hız değişimi sağlamak için. Şimdi burada ileri geri dur yazan yerlere isterseniz sensör bağlayabilirsiniz. Buraya mesela ileri yazan yere start'a lazer sensörü bağlarsınız. Lazer sensörünün makaronu algıladığı zaman makinenin çalışmasını sağlayabilirsiniz. İsterseniz buton bağlarsınız. Şimdi buton bağlayacağınız zaman sadece M ve S yazan yere buton bağlayacaksınız. Yani butonun iki ucu var. Bir ucunu M'ye, bir ucunu S'ye bağlayacaksınız. Switch kullanacağımız zaman geri ve switch, geri ve dur yazan yerlere switch kullanacağız. Burada M ve S harflerinin switch'in COM ve NO uçlarını kullanıyoruz. Ben size şöyle bir switch üzerinde göstereyim. Bakın elimde bir switch var. Şurada C harfi yani COM, bir de NO yazıyor. Yani normalde open ucu bağlanacak. Geriye M ve S harfinin yazdığı yere bağladık. Dur içinde aynı şekilde switch'in COM ve NO uçlarını M ve S yazan yerlere yeri fark etmeksizin bağlayacaksınız. Peki burada KMS yazan yerler ne? Şimdi sensörlerimizde kahverengi, mavi ve siyah kablolar olmakta. Ben size sensör göstereyim hemen. Sensörü alırken biraz ortalığı yırttık. Şimdi bakın sensörlerimiz bunlar. Sensörlerimiz bu arada NPN model olmak zorundadır. Bakın kahverengi, mavi ve siyah kablolar var. Bunları bağlamak için kullanıyoruz. Ardından burada anlatacağımız bir şey kalmadı. Dediğim gibi titreşim zaman ayarını buraya bağlıyoruz. Şöyle tekrar yakından göstereyim. Motorun hız ayarını buradan yapıyoruz MOSFET'li kartlarda. Otomatik reset ayarını, sıkışma ayarını, yani ne kadar zorlanınca otomatik reset atsın ayarını buradan yapıyoruz. Tutucuyu bırakma ayarı buradan. Filitre düşürme ayarı buradan. Şimdi gelelim tutucu nereye bağlanıyor? Diğer malzemeler nereye bağlanıyor? Onlara bir bakalım. Tutucunun bağlanacağı yer burası. Titreşim motorunun bağlanacağı yer artı eksi burası. Burası neden artı eksi yazdık onu da söyleyelim. Bazıları titreşim motoruna hız kontrol ayarı bağlamak istiyor. Buradan artı eksi hız kontrolüne enerji çekip ardından motorunuzu hız kontrolcüye bağlayabilirsiniz. Röleli kartlarda da hız ayarı yapılıyor. Onun da şuraya artı eksi hız kontrolcüler var. Hemen bir göstereyim onu da. Şimdi bir motor hız kontrol devremiz var. Motor hız kontrol devremizde bunun da üstünde V eksi, M eksi, V artı, M artı yazıyor. Motor artı, motor eksi, V eksi, V artı yazıyor. Bizim yapmamız gereken yer burada hız artı, hız eksi yazan yere motor eksi, motor artıyı bağlamak. Motorun eksisini hız eksiye, motorun artısını hız artıya bağlıyoruz. V artı V eksi yazan yere de dışarıdan yine enerji veriyoruz. Röleli kartta da motorun hızını buradan arttırıp azaltmaktayız. Yani motorumuz çok hızlıysa buradan kısabiliyoruz daha doğrusu.
Buradan V artı V eksi yazan yerden burada eksi artı yazıyor. Kartımıza enerji girişi yapıyoruz. Kontrol kartımız hem 12 voltla hem 24 voltla çalışmaktadır. Gerilim ayrımı yapmamaktadır. İsterseniz 35 voltla da çalıştırabilirsiniz. İsterseniz 40 voltla da çalıştırabilirsiniz. Motor yazan yere röleli kartlar için motor yazan yere motoru bağlıyoruz. MOSFET'li kartta ise motorumuzu buraya bağlıyoruz. Buraya bağlamıyoruz. Buraya bağlamaktayız. Aynı zamanda bu kontrol kartımızın üstüne de artı eksi enerji veriyoruz. Yani MOSFET'li kartta hem artı eksi buraya elektrik veriliyor, hem de aynı şekilde kalın kabloyla artı eksi buraya elektrik verilmekte. Bu da MOSFET'li bir kartımız. MOSFET'li kartımızın avantajı nedir? Röleler sürekli aç kapa aç kapa yapacağı için artık rölelerin bir kullanım ömrü vardır. Kullananlar bilir. Röleli kartlar belli bir süre sonra mecburen arıza yapıyor. Fakat biz bundaki sorunu gidermek için MOSFET'li bir sürücü kullanıyoruz. Sürücü kesinlikle yani baya baya sağlam bir sürücü. Aktif olarak çok rahat 500 watt gücündeki bir motoru çok çok rahat kontrol etmekte. Bu konuda kafanız rahat oluyor. Kontrol kartımızda burada iki tane sigortamız mevcut. Sigortamızda ne yazıyor? Diyor ki burada hız kontrolü kullanılacaksa sigortayı sök diyor. Eğer ki biz buraya röleli kart için hız kontrolcü takacaksak bizim yapmamız gereken ne? Şuradan sigortayı çıkartmak. Bu sigortayı çıkartmadan kesinlikle buraya hız kontrolcü bağlamıyoruz. Sigortayı takıyoruz. Hız kontrolcü kullanmayacaksak, motor son hızında çalışacaksa sigorta burada kalacak. Burada da yine bizim sigortamız atabilir. Koruma sigortası iki tane. İkisinden biri attığında çıkartıp yenisini takabiliyorsunuz. Tekrardan makinamıza gelelim. Makinamız gerçekten kart sayesinde çok çok daha özellikli bir hale geliyor. Sizler de bu ürünü satın almak istiyorsanız aşağıdaki açıklamalarda bulunan iletişim bilgilerinden bizimle mesai saatleri içerisinde hafta içi iletişime geçebilir. Bu ürünlerden temin edebilirsiniz. Kontrol kartımız fazlasıyla kullanışlı. Buradaki diğer bütün kontrol ayarlarını da aynı bu titreşimi dışarı çıkardığımız gibi hepsini tek tek dışarıya ayrıca çıkarabilir. Bir kontrol paneli üstünde toplayabilirsiniz. Tekrardan makinamızın bir çalışmasına bakalım. Bakın ikinci vuruşta çok sağlıklı bir şekilde çalışmakta. Burada ikinci vuruş düşürme ayarını yaparken öyle bir hassas ayarlayacaksınız ki siz de zaten. Tekrardan bir daha düşürme yapmasına, filtre burada ağzına takıldı derdi kalmasın, kafanız rahat etsin artık. Makinamız fazlasıyla sağlıklı bir şekilde çalışacaktır. Evet, bu tarz ürünlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.